Evet sevgili futbol severler ve analiz tahtası severler, Galatasaray Karagümrükspor maç sonuyla karşınızdayız. Galatasaray Fatih Karagümrük karşısında üç sıfırlık net bir skorla galip geldi.
Bu ne olsun?
İlk yirmi dakikada zorlansa da kırmızı karttan sonra çok rahat bir galibiyete ulaştı. Bu maçın analizinde Ergün'le beraber ben Ekrem sizlere ilk önce formasyonla başlayacağız. Galatasaray dört iki üç bir beklediğimiz aynı geçen hafta kadroda sabit kaldı Okan Buruk. Karagümrük'e baktığımızda dört bir dört bir ile başladı. Agresif bir hücum presiyle başladı. Ve ilk dediğimiz gibi yirmi üç dakikada yaptıkları hata dışında, yedikleri gol dışında Galatasaray'ı gayet zor duruma soktular. Bunu da zaten bölümdeki istatistiklerden de görebiliyoruz. Galatasaray sadece bir şut atabildi. Bu da gole dönüştü. Barış Alper'in golü. Onun dışında baktığımızda Galatasaray sadece iki kere ceza sahasında buluşabildi rakibinin. Karagümrük dört kere buluştu. Karagümrük üç şut çekebildi. Kornerlerde de üçe sıfır Karagümrük üstünlüğü var ve Galatasaray gibi bir takımın sadece seksen üç pas yapabilmesi ve yüzde seksen bir pas isabeti oranı olması, yani bu normalde yüzde doksanın üstünde olması gerekirken uzaklaştırmada da yedi kere topu uzaklaştırdı Galatasaray. Yani bu da baskı altında olduğunu gösteriyor. Karagümrük sadece bir uzaklaştırmayla yani hiç baskı altına girmediğini gösteriyor bu istatistikler. İlk bölümü Ergün sen nasıl değerlendirirsin Galatasaray'ın?
Galatasaray pasif pas yapamadı ve oyun konsantrasyonu çok düşüktü.
Peki ondan sonra istersen ikinci bölüme geçelim. İkinci bölümde de beklenilen Galatasaray'ı görebiliyoruz zaten. Yani şut istatistiğinden olsun yirmi yedi şut, kırk beş kere rakip ceza sahası içinde topla buluşma, kornerlerde ona sıfır, pas isabet yüzdesi beklenilen yüzde doksan ikilerde, uzaklaştırma sadece beşe otuz bir. Yani baktığımızda yirmi dört ile doksan dördüncü dakika arasında beklediğimiz bir Galatasaray. Tabii bu kırmızı kartın bunda yüzde yüz etkisi de var. Ama ikinci bölüm hakkında sen ne söylemek istersin Ergün?
Kırmızı kartın etkisi bayağı göründü. Yine de Galatasaray o bölümü ben yine de ikiye bölmek isterim. Kırmızı karttan sonra Osimhen'e kadar ve Osimhen'den sonra. Osimhen'in girene kadar e, kreatif olmayan bir Galatasaray vardı. Genelde duran toplardan tehlike yaratabildi. Çok pas yapmaya çalışabildi ama pası ceza sahasının önüne kadar yapabildi ama ceza sahasına girmede zorlandı. Osimhen girdikten sonra ceza sahasına daha çok girebildi, daha çok tehlike yaratabildi ve zaten ondan sonra da golleri buldu.
Peki o zaman istersen biraz da futbolcular hakkında konuşalım. İstersen bu sefer Galatasaray'dan başlayalım. Günay güzel, iyi bir performans çıkardığını düşünüyorum ben baktığımız zaman. Sen ne düşünüyorsun?
Evet, Günay iki kurtarışla ikinci dakika olsun, durum bir sıfır iken olsun iyi kurtarışlar yaptı ve güven verdi.
Sanchez iyi oynadı. Sanchez önde baskılarla, oyun kurmayla, ikinci topları kapmayla Galatasaray'ın iyilerindendi. Lemina, Torreira, Sara geçen sezon bıraktığı yerlerde değiller. Yunus Akgün olsun, Sane olsun formda değiller. Sane adapte sorunu da yaşıyor ama bazı oyun kısımlarında ne kadar büyük bir yetenek olduğunu gösterdi. Ama Galatasaray'ın beklediği yerde daha değil. Yunus Akgün çok pasif oynadı. Barış Alper de gol ve asist diyelim. Kendi kale golünün asistini Barış Alper Yılmaz verdi.
Hı hı.
Ondan hariç birazcık tuttu. Yani Gaziantep'teki performansını tam göstertemedi.
Hı hı. Eren Elmalı ile Abdülkerim Bardakçı da anladığım kadarıyla standart bir performans gösterdi. Yani vasat bir performans diyebiliriz. İstersen e, Sara şöyle bir kısa bir değerlendirme yapabiliriz Sara hakkında. Yani istatistiksel olarak baktığımızda maçın adamı Sara gösteriliyor ama biz Sara'yı seçmedik. Burada Sara'nın inanılmaz bir duran top yeteneği var, pas yeteneği var. Bunu tabii ki göz ardı asla edemeyiz. Ama e, maçın içinde geçen seneye göre e, sence yapamadıkları nelerdir Ergün? Yani neden Sara'yı maçın adamı seçmedik sence?
Çünkü bir adam geçme dribbling kabiliyeti çok yok. Genelde pasla ve klas oyunuyla çözümleri arayan bir futbolcu. Mertens'in asist ve gol becerisi şimdilik Sara'da görmüyorum. Ama defansa sprint olsun, koşu mesafesi olsun Sara bir numaralarından. Duran top kullanması zaten bir ekstra avantaj. Ama Mertens gibi böyle son adam geçme, ceza sahasına dribbling ve gol vuruşlarında daha eksik buluyorum.
Hı hı. Peki o zaman istersen bizim seçtiğimiz maçın adamına geçelim. Geçen hafta maçın gizli kahramanıydı. Bu hafta da bize göre maçın adamı Roland Sallai'yi seçtik. Burada bilhassa baktığımız istatistikler hem oyun içinde de zaten görünen oydu ama istatistiklere bakarak ben söyleyeyim. Kazanılan on üç ikili mücadeleden onunu kazanmış. Topla buluşmada birinci sırada doksan üç kere topla buluşmuş. Yani toptan asla saklanmayan, devamlı maçın içinde olan hem hücumda hem defansta. Asist beklentisi sıfır nokta otuz iki. üç ortadan iki tane isabet bulan, iki kere başarılı driblingle birinci sırada olan. Uzun topta da ikide bir isabet sağlayan, üç kilit pas verdi. Yani pas oranı da yüzde doksan altı. Baktığımızda istatistiklere ve sprint sayısı da en çok üç futbolcudan birisi olarak geçiyor. Ve en yüksek hıza ulaşan futbolcular arasında da yine ilk üçte Roland Sallai. Bunlar istatistiksel olarak baktığımızda neden Roland Sallai'yi seçtiğimizi gösteriyor. Ergün, sen başka eklemeler yapmak ister misin?
Yapmak isterim. Yani istatistik hariç Salah'ın en büyük avantajı doğru kararlar alması. Top ayağındayken de Topu ne zaman pas etmesini çok iyi biliyor. Ne zaman dribbling yapmasını çok iyi biliyor. Ve büyük avantaj senin dediğin gibi sprint olsun, koşu mesafesi olsun doğru yerlere yapıyor. Sağ bek olarak ofansif bölgeye koşu yapınca genelde sol bek ve sol açının gözde görülür futbolcu olmadığı için boş alana çok iyi kaçıyor, topla buluşuyor ve en büyük avantajı da takım için oynuyor. Bencil değil, takım için oynadığı için de çok göze batmıyor ama takım için çok önemli futbolcu olduğunu kanıtladı.
Kesinlikle öyle. Geçelim maçın fos adamına. Maçın fos adamı da zaten belli. Yani hem yedirdiği goldeki hatası, inanılmaz amatörce hatası, hem de yediği kırmızı kart baktığımızda ve dört ikili mücadeleye girmiş yirmi üç dakika içinde bir orta saha olarak sadece bir tanesini kazanabilmiş. Baktığımızda sen ne söylemek istersin Ergün Doh hakkında?
Çok diyecek bir şey yok. Sana katılıyorum. Amatörce bir hata yüzünden Karagümrük gol yedi. Adam kaçırması ve uzaklaştıramadığı top ve kırmızı kartta çok amatörce bir kırmızı kart olduğunu diyebiliriz.
Peki o zaman istersen bu maçta geri dönen iki futbolcuya bakalım. Icardi ve Osimhen. Icardi hazır mı? Osimhen hazır mı? Sen nasıl bir gözlem yaptın bu konuda?
Osimhen hazır ve Osimhen girdikten sonra anlattığım gibi Galatasaray'ın çok bambaşka bir yüzünü gördük. Geçen sezon bıraktığı yerden sanki devam etmiş bir Galatasaray gördük ve Osimhen bu takıma gerekli. Yani Osimhen'siz çok zorlanacağını düşünüyorum Galatasaray'ın. Bu Icardi'ye gelirsek, Icardi'yi ben hazırlık kampında gördüm. Çıplak gözle gördüm. Icardi birazcık kilo fazlalığı var ama Icardi'nin eski formuna gelirse Galatasaray'a çok büyük katkı sağlayabileceğini de eminim. Çünkü bir on numara eksikliği var dediğim gibi. De asist olsun, kreatif olsun, çalım ya da işte son vuruş olsun. Bunu Icardi yapabilir. Bu sorunu çözebilir. Zaten taraftarın hayranı Icardi. Girdi, gol buldu. Torreira'nın sayesinde Torreira arkadaşına büyük bir hediye verdi.
Hı hı.
Galatasaray taraftarını heyecanlandıran bir ikili. Geri dönüşleri önemli bence.
Peki Galatasaray ilerleyen zamanlarda çift forvet oynadığını görecek miyiz sence? Yani Icardi, Osimhen'i sık sık görür müyüz? Yoksa sadece ara ara mı görürüz?
E, tabii ki Icardi'nin fiziksel durumuna bağlı. Fit olursa, fazla kilolarından kurtulabilirse kesin görürüz. Hatta Türkiye Ligi'nde büyük ihtimal bu dört dört ikiye döner Okan Buruk.
Ama Şampiyonlar Ligi'nde ikisini birlikte kullanabilir mi? Ondan çok emin değilim. Çünkü böyle koşan bir üçlü var. Sara, Torreira ile Lemina ile. Avrupa takımında her dakika önemli. doksan dakika koşan bir takım önemli. O seviyeye Icardi gelmesi zor gözüküyor.
Hı hı.
Ee, ama yine de Icardi, Osimhen olsun, e, büyük bir sezon yaşanacak. Sakatlıklar olabilir, form durumları olabilir. Burada Icardi önemli lider olarak da önemli bir rol alacaktır. Ama ikisi birlikte oynayabilecek mi çok emin değilim. Yani fiziksel durumuna bağlı.
Hı hı. Yani Türkiye için zaten gayet yeterli olan Galatasaray kadrosu için, yani Icardi ve Osimhen'in beraber oynaması Galatasaray'ı daha da olumlu anlamda etkileyecektir diye düşünüyorum ben de. Katılıyorum sana bu konuda. Ancak Şampiyonlar Ligi'nde dediğin gibi Icardi'nin bitiriciliği ne kadar mükemmel, çok iyi olsa da orada fiziksel mücadeleye dayalı bir oyun var ve o fiziksel mücadeleyi kaldırabilecek seviyede değil Icardi. O seviyede olan işte Osimhen, o da bunu gösterir diye tahmin ediyorum Şampiyonlar Ligi'nde. Fakat tabii bu bir takım oyunu, sadece bir kişi maçı kazanamıyor. Geçen sezon Osimhen vardı ve Avrupa'da Galatasaray istenilen başarıyı yakalayamamıştı. Bakalım dediğin gibi bu sezon Icardi ve Osimhen nasıl bir performans sergileyecek? Beraber oynayacak mılar, oynamayacak mılar? Bekleyip göreceğiz. O zaman biz şimdilik futbol severlere, analiz tahtası severlere Allah'a emanet olun diyelim. Abone olun. Lütfen mümkünse videoyu beğenmeyi unutmayalım. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. İnşallah bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Görüşmek dileğiyle. Teşekkürler.